Merhaba arkadaşlar, kanalıma öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır kanalıma video atmıyordum. Bu bazı sebeplerden ötürüydü. Bir ara oyunu bıraktık, tekrardan geri başladık vesaire gibi olaylarımız oldu. Ama tekrardan oyundayız arkadaşlar. Bu yeni gelmiş olan etkinlik silahını bir craftlayalım birlikte. Hem onunla ilgili konuşalım hem de oyunun gidişatı hakkında biraz sohbet etmek istedim aslında ben sizinle. Öncelikle silahımızın nasıl craft yapılacağını anlatalım. Şu üç tane parça gerekli arkadaşlar silahın craft yapmak için. Bir de bir tane silah gerekiyor. Bu kullandığınız silah da olabilir. Fark etmez. Ben bu silahı yeni düşürdüğüm için eski silahım kalsın. Yeni düşürdüğüm silahın değerleri de düşük olduğu için bu silah üzerinden craft yapmayı düşündüm. Size de böyle bir şansınız varsa bu şekilde yapın. Yani kullanmış olduğunuz silahı kasaya atın. Şu silahı kullanın yani. Şu öncelikle arkadaşlar kutsama yıldızı kristali, Eternal Ametist ve rüya ipeği gerekiyor bu craft için. Bu rüya ipeğini tüm her yerden düşürebilirsiniz. Tüm maplerden düşme ihtimali var bunun. Bazı bosslardan düşmüyor ama genel olarak bu rüya ipeğini kasabiliyorsunuz. Biraz zor düşüyor ama genelde düşüyor. Özellikle Warlock boss'unu keserken, yeni şu, şu boss'u keserken, Warlock boss'unu keserken özellikle bundan düşüyor. Şu Ametist'i alamıyorsunuz her yerden. Yani Ametist'i Anderman'la alabiliyorsunuz. Onun nereden alındığını falan da göstereceğim şimdi size. Bu kutsama yıldızı kristalini de genellikle şu Warlock boss'undan düşürüyorsunuz. Ben nereden düşürdüm, nereden tamamladım on bir tane diye sorarsanız, iki tanesini Warlock'tan düşürdüm. Bir tanesini on bir K'lık bir kutu var, onu da göstereceğim. Oradan düşürdüm. Geri kalanını da e, ilerlemeden falan filan aldım yani. Şunu öncelikle gösterelim. Bize dediğim gibi craft yapmak için kaç tane gerekli olduğuna bakalım. Silah craft'ı yapmak için. Ondan da bahsedelim biraz. Öncelikle silahımızı koyuyoruz. Şu. Bunun tarifi falan da gerekiyor. Tarifinde bir küçük bir görev var. Onu yapıyorsunuz. Kolay zaten onun tarifini düşürmek. Şöyle koyduk mu? Bir tane eksiğimiz var. Onu da Andertman'la alacağız. O da şurada. Şu Postos'ta satılıyor. Hemen onu oradan alacağız arkadaşlar şu şekilde. Şurada bak yüz otuz iki K'ya satılıyor. İçinde bir tane Eternal var. Bir tane Well of Dreams var. Bir tane Amfora anahtarı var. Hemen alalım ne çıktığını siz de görün. Çok büyük miktarda olduğu için en azından uyarı geliyor. Bu güzel bir şey bence. Direkt on K'ya düştü Andermant'ımız. Herhalde oyundaki en pahalı şey bu. Direkt ilk üç şeyi de geldi. Drakenleri seçmiştim ben çünkü Drakenlere çok ihtiyacımız oluyor. Şu. Şunun içinden çıkacak. Bir tane Eternal çıktı. V I P çıktı. Ve Draken çıktı diye. Pardon, Amfora. Draken oradan geldi. beş tane de Amfora geldi. Yani şu çıkmıyor oradan. Haberiniz olsun. Şimdi silahımızı craftlayalım öncelikle. Değerlerine falan da bakalım. Bu silahın değeri zaten kötü olduğu için, aktarımları da falan hep dandik olduğu için çok da önemsemiyorum. Direkt craftlayacağım üstüne. Silahımızı koyuyorum.
Şunu seçtikten sonra bu parçaları koyup şu silahı elimize alacağız arkadaşlar. Yaptık. Bu ne? Bir tane daha çıkıyor ama. Ha, aktarım aktarmak içindir muhtemelen. İki tane kaldı elimizde. Bir tane de şu var. Ha, silahımızın kıvrılan ölümsüz ejderha adında bir silahımız. Şimdi değerlere baktığımız zaman yüzde yüz geliyor. Tüm değerleri sabit oldu. Çünkü şu eski silahlarımızda, şu silahımızda bir problem vardı. Bug vardı silahlarda. Kritiği farklı çıkıyor, hasarı farklı çıkıyordu. Bunun önüne geçemedikleri için böyle bir sistem getirdiklerini düşünüyoruz biz. Silahımız bu. Değerler falan hepsi yüzde yüz çıkıyor. O güzel. Bir hasar aktarımı tek yapacağız. Olacak yani. Mevcut hasarımızı da gösterelim. Şöyle yapalım. Benim Dragon item olmadığı için biliyorsunuz çarım silinmişti benim. Eski Dragon'um olduğu için hasarım şu anda benim dokuz yüz bir K hasarım var. Tabii ben bunu daha fazla da arttırabilirim ama şu an mevcut hasarım dokuz yüz bir K. Muhtemelen bu da bize hemen hemen bir yirmi yirmi beş K gibi bir hasar artışı sağlayacak. Hemen bakacağız. Şuradan önce elmasçıya gidip üzerindeki taşları alalım. Aslında almasak da olur. Mevcut taşlarımız zaten envanterimde yeterince taş var. Yani şunu yine yaparım ama aslında yapalım. Hiç almayalım ondan. Bir hasar aktarımı gerekecek. Bunun için de hasar aktarımı yetmiş altılıklardan bir tane alırız. Ya şöyle yapalım hiç. Bence hiç ortalığı karıştırmayalım. Bu bu şekilde dursun. Üzerinde çalış yaparak hızlı bir şekilde bence yapalım. Ne soket gerçekten açılıyor. Evet. Uzun zamandır bunu, bu böyle mi oldu? Daha gösterme diyorum. Niye açılıyor? Tamam. Bu şekilde çıkarttık. Hemen tezgahı açıp içindeki aktarımları hangisi vardı? Şundan bir alalım. Bundan da dört yapalım. Şöyle kombine edelim. Silahımız komple hasar odaklı oldu. Şu şekilde ne kadar hasarımız? sekiz yüz altmış dokuz K. Üzerinde çalış. iki, dört, altı tane altı K'da Andermant buraya gidecek. dört K Andermant'ımız kaldı. Kötü. Şöyle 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 şöyle. Evet, yeni silahımız bu arkadaşlar. Şöyle bir çirkin bir görüntüsü var. Çok güzel bir görüntüsü yok. Ben çok beğenmedim. Belki rengini değiştirirsek farklı bir renge dönüşür ama bak Mage'deki silah görüntüsü de bu. Okçuyu tam olarak bilmiyorum. Bu arkadaş da yapmış. Mage'de okçudaki görüntüyü tam olarak bilmiyorum. Yapan bir okçu görmedim. Silahımız bu arkadaşlar. Şimdi eşsiz bir silah olduğu için bunun gibi sarı değil artık. Bu artık kırmızı item. DRAKENSANG Online zaten gün geçtikçe bütün itemleri kırmızıya çeviriyor. Kadim Görkem yüzüğü falan hep kırmızı oldu artık, yazısı falan. Sargon mavi. Sargon'u craftladıktan sonra rengi de kırmızıya dönüşüyor. Şurada şekil şeyde gösterelim. Bizim kafalığımız yok Sargon'da. O yüzden itemi takamıyorum. Seti tamamlayamadığım için Sargon neredeydi? Şöyle göstereyim hemen. Pardon, bu da maviye dönüş. Ben kırmızıya dönüşecek diye biliyordum. Bu da maviymiş. Aslında bu kırmızıydı sanki diye hatırlıyorum ama yanlış da söylemeyeyim. Şöyle bir şeyimiz de var. Sargon'umuz ama tabii pelerinimiz olmadığı için yeni seti kullanamıyorum. Eski seti kullanıyorum şimdilik. Şimdi bu rüya ipin dediğim gibi arkadaşlar şu Varnok boss'undan düşüyor. Hasarımıza bakalım kaç oldu? dokuz yüz kırk bir K. Yani bize tam kırk K hasar arttırdı bende. Hani bana fark dokuz yüz bir K'dı, dokuz yüz kırk K'ya çık çıkarttı benim hasarımı.
Yani bence gayet iyi. Tabii farklı kombinasyonlar yaparak hasarımı yükseltebilirim ben. Çünkü bu çar komple silindi ve şu anda hani mevcut itemleri yaparak bu hale anca getirebildik. Değerlerimizi de şöyle gösterelim. Zaten bunların değerleri sabit. Şöyle hızlıca da gösteriyorum arkadaşlar. Ne kullandığımı, ne kullanmadığımı da. Şöyle hızlıca. İşte ideal bir tankım var. Güzel bir tankım var. Sadece Dragon problemim var. Onu da Kasım ayının ilk haftası Dragon gelecek. O zaman halledeceğiz. Sadece pelerini kasarak o şekilde halletmiş olacağız. Bunu da şuraya koyalım. Şuraya koyalım. Tertip düzenli olsun. Şimdi ilk bir, bir tur falan bir Warnock gireceğim. Düşme ihtimalini görelim diye. Şöyle emote koymuştum ben ama oraya. O emoteyi almam lazım. Çünkü zıplama skillini kullanıyorum ben. Bu boss'u keserken, pardon şey yer kırıcıyı keserken kullanıyoruz. Yani bu boss çok sağlam vuruyor öncelikle. Söyleyeyim. atmış olduğu skill'ler falan önüne herkese tek atabilir. Şu zaten iğrenç bir üf, üfleme skill'i var onun. Zırhı ancak kırıldı. Ondan sonra kaçacaksın şöyle. Kaçarak keseceksin. Şundan kaçacaksın. Çok uğraştırıyor. Çok abuk subuk şeyler atıyor. Devamlı skill atıyor yani. Magesiz tank zaten zor olduğu için şöyle hızlıca kesmeye çalışıyorum. Bir dakika şöyle kessin. Düşüp düşmeyeceğine bakalım. Şöyle hemen bitti. Gördüğünüz gibi düşmedi. Zaten çok zor düşüyor. Ben bir tur nasıl kesebileceğinizi göstereyim size dedim. Açı okumuzu çıkartıp toplasın hemen. Yani e, mageler çok rahat kesebiliyor. Bunu dediğim gibi tank çok yakın temas yaptığı için biraz sıkıntı çıkartıyor tanka ama kesilmeyecek bir boss değil. Hani şuradan rüya ipeği ve şu parçayı materyali düşürebiliyorsunuz. Kutsama yıldızı kristalini düşürebiliyorsunuz arkadaşlar. Rüya ipeği ve kutsama kristalini. Ametist buradan kesinlikle düşmüyor. Haberiniz olsun. Ve size küçük bir bilgi daha vereyim. Buranın itemleri, yani paradokslar setinin craftlanmış itemlerinin malzemesini buradan topluyoruz ya biz şu malzemeleri. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Şu malzemeleri artık her şey yapıyoruz. Donanım oluşturmada. Atıyorum şöyle bir kafalığa gelelim hemen ve ellere gelelim. Ellere düşürmüştük zaten. Yıldız gezgini eldiveni. Arkadaşlar bunları kesinlikle craftlamayın. Hiçbir şekilde önermiyorum size. Bakın bunu açık açık söylüyorum. Çünkü bu malzemelerin craftlandıktan sonra değerleri gelişi güzel veriyor. Malzemelerinize yazık edersiniz. Gelişi güzel veriyor. Bizim Rene e, loncamızdaki arkadaşımız Rene Paşa craftladı. Değerleri düşük çıktı. Ayakkabı ve eldiven craftladı. Göğüslük craftladı. Bunların değerleri çok düşük çıktı. Malzemenize yazık edersiniz. Şu anda bunları craftlamanıza kesinlikle gerek yok. Bunu öncelikle söyleyeyim size. Gereksiz yani. Hiçbir şekilde craftlama yapmayın şu anda. Bekleyin, yeni güncellemelerle muhtemelen bu craftlandıktan sonraki değerler değişecek. Acele edip paşa gibi acele edip direkt craftlarsanız hem malzemenizden olursunuz hem de yeni gelecek craft için uğraşmış olursunuz. Hiç gerek yok bence, biriktirin. Sonuçta bu itemler ve bu materyaller bundan sonraki oyun genelinde genelde olacak. Her yeni gelecek olan etkinlik veya ne bileyim craft malzemesinde muhtemelen biz bunları kullanacağız. Ana craft malzemeleri olacak bunlar. Yakında muhtemelen bunlar buralarda çıkar zaten. Şimdilik burada duruyor bunlar. Yakında yukarı çıkar bunlar. Şunlar çıktığı gibi. Bunlar da muhtemelen yukarı çıkacak. Şu Bu da aynı şekilde Warnock'un oyuncak oyuncağı var. Warnock'un petini yapıyorsun. Peti de falan yapmayın. beş para etmez bir pet. Hiçbir şekilde kullanmayın. Gereksiz. Yani canavarların alınan hasarı yüzde dört azaltır falan. Bunu geliştirdiğin zaman yüzde ona tekabül etse bile hiçbir canavar hemen hemen artık bizi öldüremiyor. İleriki belki yüz level'dan sonra gelecek olan level'larda işe yarayabilir. Malzemenizi boşu boşuna bunlar için kullanmayın arkadaşlar. Ondan sonra şöyle tekrardan King Hill'e gidelim. Şimdi diyeceksin başka malzemeyi nereden düşürme şansım var diye söylerseniz eğer. Bakın şu materyalden kaç tane daha alabiliyorum onu da göstereyim size. Andertman sıkıntısı var bu oyunda artık. Andertmanınızı boşa harcamayın. Bakın ben bundan bir tane daha alabiliyorum. Normalde bundan üç tane alınıyor. üç tane Eternal Amethyst alabiliyorsunuz buradan. O da yaklaşık ne kadar tekabül ediyor? yüz, iki yüz, üç yüz, üç yüz, üç yüz doksan, üç yüz doksan altı. Yani yaklaşık bir dört yüz K Andermant karşılığında üç tane bu e, Ametist'e ulaşabiliyorsunuz. Tabi Andermant'ınız varsa buradan alabilirsiniz ama eğer ki yoksa Andermant'ınız ileriki aşamalarda yapabileceğiniz başka şeyler olabilir. Yani şu yanlara gelebilir onlar. Bir de şu pasta. İlk gün pasta verdi bunu. Haberiniz olsun. Bu pası almadıysanız almanız, eğer ki durumunuz iyiyse alabilirsiniz bu pası. dört yüz dokuz T L gibi fiyata satılıyor bu. İlk gün verdi bu Eternal'ı. Çok önemli çünkü. İleriki aşamalarda tekrardan Rüya epeydir şunlardan falan veriyor. Yani bak aranı çipi çıkıyor. Yani çok da şey çıkmıyor. İpek falan çıkıyor. Yani ama ileriki şeylerde şey veriyor bakın. Kutsama yıldızı falan veriyor. Onu da dikkate alın bence. üç tane falan kutsama, iki tane falan ya iki ya üç kutsama ürünü veriyor. O şekilde de yapabilirsiniz. Yani oradan da toplayabilirsiniz. Bir de şuraya geldiğiniz zaman bakın şunu da göstereyim size. Eğer ki hakikat kristaliniz kaldıysa, var ise hakikat kristaliniz. Benim hakikat kristalim kalmadı. Hepsini kullandım. Şunu alın. Bakın şu Universal Arena Chip yazıyor. Bunu aldığınızda bu girmiş olduğunu şöyle bir şey geliyor. Ona tıklıyorsunuz, içeri giriyorsunuz. İçeri girdiğiniz zaman Warnock boss'u oluyor orada. Onu keserken Warnock boss'undan size o Eternal şeyi çıkabiliyor. Ametisti çıkabiliyor, düşebiliyor. Biraz drop'u düşük ama yani ne kadar hakikat kristaliniz var ise hepsini kesinlikle ona harcayın. Yani yirmi tur girin, otuz tur girin. Kesinlikle bence bir tane alabilirsiniz. Bunu dikkate alın diyorum size. Önemli çünkü arkadaşlar bu. Hani bu silahı craftlatmak istiyorsanız, çünkü gerçekten bir tanka kırk K hasar veriyor. Hani bunu craftlamak istiyorsanız bence dediğim gibi bütün hakikat kristalinizi hepsini orada kullanın. Yani Warnock boss'undan kesinlikle bakın ametist düşmüyor. Bunu da söylüyorum. Ametist düşüyor mu diye çok soru sordular bana. Düşmüyor kesinlikle. Çok denedik biz. Yani biz e, çok fazla şey harcadık. Yunan anahtarı aşırı derecede harcadık. on otuz K yakın Yunan anahtarımız vardı bizim. on altı K falan kaldı. Paşa gene keza yirmi dört K yakın harcadı. Çok fazla harcadı Yunan anahtarı. Yani cehennem geçidimiz bizim altmış beş yetmiş K falandı. kırk sekiz K kaldı. Çok girdik, çok kestik. Hani iki yüz tur, üç yüz tur kesip bundan vazgeçmeyin. Girmeye devam edin, kesmeye devam edin. Etkinliğin geri kalanını anlatmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bu yıl etkinlik ilk defa gelmiyor. Çok da önemli bir şey yok. Yeni gelecek olan sezondan biraz bahsetmek istiyorum ben. Yeni gelecek olan sezonda kesinlikle Şeyde şey yok yani bu ametist veya şu parçalardan vermiyor. Test serverında baktığımız kadarıyla vermiyor. Tabii bir değişiklik yapılmazsa hiçbir şekilde vermiyor. Haberiniz olsun ona da. Yani gelecek olan sezona güvenerek bu elinizdeki hakikatları falan harcamamazlık yapmayın. Kesinlikle yeni gelecek olan sezona güvenmeyin. Yeni sezonda abuk subuk saçma sapan hediyeler var. Renkli renkli atlar var. Yani hiçbir şekilde sezona güvenmeyin. Pastadan da biraz bahsedelim. Bu pastanın etkinlik üretimi şu. Şunlar şunları birleştirip şuradan bir pasta oluşturuyorsunuz. Bakın arkadaşlar, bunu da söyleyeyim size. Unutmayalım. Bu pastayı oluşturduğunuz zaman pastanın içerisinden ametist çıkma şansı var. Ama çok düşük bir oran, sıfır nokta sıfır bir gibi bir oran var. Loncamızdan iki kişi düşürdü bunu ama e, Discord'lardan izlediğim videolara bakarak adam bir yaklaşık bir beş yüz altı yüz tane açıyor pasta, bir tane ancak çıkartabilmiş. Bu da var. Yani çok düşük bir ihtimal ama şurada yazmıyor. Dediğim gibi hiçbir şekilde yazmıyor. Ha bu arada buradan da bir tane vermişti bize Ataner Amatist. Onu da muhtemelen herkes almıştır zaten. Yani biz o şekilde ancak beş yapabildik. Bir tanesini haritadan düşürdük. Bir tanesini oradan satın aldık. Bir tanesini düşürdük. Bir tanesini de pastan aldık biz. Yani o şekilde beşleyebildik. Zor olmadı. Sadece biraz undertman problemimiz var. Çünkü undertman nakit olarak alamıyorsun artık. Saçma sapan şu gelen, yeni gelen e, şeylerden hiçbir şekilde çıkmıyor. Yani şuralardan hiçbir şekilde undertman çıkartamıyorsun. Çünkü yok. Yani yirmi tane alıyorsun, otuz tane alıyorsun. Hiçbir şekilde under çıkmıyor. Abuk subuk saçma sapan şeyler çıkıyor. Paranızı boşuna verip de undermantını buradan kasmaya çalışmayın. Çıkmıyor. iki bin yirmi beş şanslı çantası, iki bin yirmi dört şanslı çantası falan, bunlar hepsi kesinlikle çöp. Almayın, aldırtmayın arkadaşlar. Para yatırmayın bu oyuna. Açık açık söylüyorum. Underman kasmanın tek bir yolu şu anda sandık yapmak. Sandık sağlam bir iki üç kişilik grupla güzel bir sandık yaparsanız yaklaşık bir saatte on K, on bir K, on iki K rahat bir şekilde under kasabiliyorsunuz ki şansınız varsa yirmi K, yirmi beş K gibi bir under patlatırsanız çok daha fazla kasabilirsiniz. Yani sandık her gün yirmi K, yirmi beş K undermant kasmayı kendinize hedef edinirseniz bu event bitmeden çok rahat bir şekilde silahınızı yaparsınız arkadaşlar. Çünkü daha eventin bitmesine yirmi bir gün var. Çok rahat bir şekilde under kasarsınız. Sadece hedefleriniz olsun. Bu günlük giriş ödülleri falan da komple değişti. Bunlar hepsi cacık. Bunda bir bok yok. Burada çok da dikkate alınacak bir şey yok. Saçma sapan gereksiz ödüller getirmişler. Şunların içerisinde benim için en değerli olan şu. Alevli kuvvet özü. Çünkü biliyorsunuz parayla satılmıyor. Bu yeni gelecek olan katlarda kullandığımız öz. Bu benim için önemli olan şey bu. Geri kalan hepsi çöp benim için. Oyunun gidişatı hakkında konuşmak gerekirse de oyun benim gözümde çok iyi yerlere gitmiyor. Çünkü oyun tamamıyla artık paraya dayalı bir oyun oldu. Ama e, ortamınız varsa, güzel arkadaşlık ortamınız var ise bu oyun gene oynanabilir pozisyonda. Onu da söyleyeyim size.
Yani şuralarda falan herhangi bir şey yok. Ee, kralda zaten bir şey yok. Pas bitti çünkü gitti. Abuk subuk bazı iti şeyler getirdiler. Dekoratif etkiler falan filan getirdiler. Şunlar falan geldi. Yani oyunda ekstra bir şey yok. Şu geldi bak, bununla birlikte şunu getirdiler. Etrafında böyle mor bir şey dönüyor. Ben mor rengini çok fazla seven biri olmadığım için muhtemelen silahın rengini falan da değiştireceğim. Yani çok beni cezbetmedi açıkçası. Ne yalan söyleyeyim, silahın görünümü. Şeye benziyor sanki, böyle bir saplı bir ananasa benziyor gibi geldi bana. Çok da hoşuma gitmedi, yalan söylemeyeyim ben, böyle dikenli bir sopa tutuyormuşsun gibi. Yani şurada bir tık daha güzel duruyor ama dediğim gibi tankın elindeki hiçbir şey tanka yakışmadığı için bir de şöyle bir balık kılçığına benziyor. Yani tuhaf bir görüntüsü var silahın. Ama dediğim gibi kırk K gibi bir hasar veriyor ve silahın temel değerleri sabitlendi. Ve ekstradan bize vermiş olduğu şey ekstra yüzde on bir hasar var. Çünkü bunda bakarsanız yüzde on bir hasar yok. Bunda ekstra yüzde on hasar var. Burada yoksa ekstra bir şey yok. Var mı? Yok bence ekstra bir şey. Yani hiçbir şekilde ekstra bir şey yok. Bir düşman çarpı şekilde bir ara. Sağlık puanı yüzde otuzun altına düştüğünde her saniye maksimum sağlık puanının yüzde birini yenileyen iyileşme rüzgarı durumuna girersin. Bu durum beş saniye sürer ve üç defaya kadar birikebilir. Yani bunlar çok böyle ahım şahım şeyler değil. Yani bu silah için çok daha farklı bir özellikler getirebilir değiller. Çünkü silah için craft malzemesi çok uğraştırıyor. Yani bence bu silahın craft malzemesi burada uğraştırırken silahın hakkı bu değildi. Bunu da söylüyorum size. Kesinlikle değildi. Silahın hakkı bence çok farklı, çok daha iyi bir şekilde daha iyi özellikler verebilecek bir durumda olmalıydı bence. Ama şimdilik bu belki ileriki aşamalarda değiştirilebilir mi, değiştire, değiştirmezler mi onu bilmiyoruz. Göreceğiz bakalım gidişat neyi gösterecek. Dediğim gibi başka da bir şey size anlatabileceğim, söyleyebileceğim bir şey yok. Yeni map geldi işte dediğim gibi. Yeni boss'un olduğu yer zaten şurada. Ölümsüzler Diyarı'na giriyorsunuz. Yeni map'in yeni boss burada. Burada bir kentsel bir alan aldılar, koydular Tira diye. Genelde insan oluyor. Bayağı bir ilk zaman geldiğinde bayağı bir kalabalıktı burası. Şöyle göstereyim burada. Bunun görevleri var. Çok sıkıcı görevleri var. iki saat üç saatinizi alıyor bunun görevleri. Burayı açmak için görevler gerçekten çok sıkıcı. Yani biz nasıl yaptık bilmiyorum yani. Sohbet muhabbet gırgır adı altında bir görev yaptık ama gerçekten çok sıkıcı ve hala bitirmediğimiz görevler var diyebilirim. Bak şuna bak. Yapmayacağım da çünkü baydı artık görevi. Bu görevleri yaptıktan sonra boss'un haritasını ancak açabiliyorsun. Buraya geliyorsun. Buradan başka yere çıkıyorsun falan filan, yani saçma sapan bir şey. Zaten hepimiz son seviyelere geldik. Direkt boss'u açabilecek bir pozisyon oluştursanız da biz. Niye böyle illa bize görev yapıp saçma sapan yerlere bizi gönderiyorsunuz? Yani umarım e, bu admin bu videoyu izler de haftalık raporlarına ekleyip de böyle bir sistemimizi dile getirmiş olur. Yani arkadaşlar anlatabileceğim başka bir şey yok. Oyunda böyle ekstra dediğim gibi bir şey yok. Dra- Dragon'ı bekliyoruz. Şimdi Dragon'da Kasım'ın ilk haftası gelecek. Dra- Dragon'a kadar herhangi böyle bizleri tatmin edebilecek bir etkinlik yok. Zaten öz çölü her hafta her ay gelen bir etkinlik. Bir kötü cüce baskını var. Bu etkinliğin yan etkinliği muhtemelen belki bir kötü cüce baskının da belki bu ametisti verebilirler. Bilmiyorum. Tam olarak emin değilim. Belki verebilirler. Ametisti vermeseler de bile muhtemelen bu yeşil üründen falan verecekler diye tahmin ediyorum. En azından bir tane verirler diye düşünüyorum. Çünkü insanlar nasıl craftlayacak? Çünkü düşmüyor. Bakın tekrardan girelim. Şöyle portalla girelim. Gerçekten hiçbir şekilde düşmüyor. Çok zor bir drop var. Hatta sıfır nokta sıfır sıfır gibi bir drop oranı vardı. Bunu değiştirdiler. sıfır nokta bire mi çektiler? Öyle bir şeye çektiler. Ama dediğim gibi hiçbir şekilde gene düşmüyor. Çok sıkıntılı. Hani ben gene düşürdüm, hallettim, yaptım ama ben çok kestim. Çok kestiğim için düştü bana. Hani belki de benden daha çok kesen, bak görün nasıl vuruyor. Bir anda düşürüyor ve yani seni her türlü öldürür. Beni her türlü öldürüyor. altı milyon sekiz yüz canım olmasına rağmen bana tek atıyor bu boss. Hayır ben tek yemiyorum diyen tank da varsa helal olsun derim. Ben tek yiyorum. Çünkü e, harbi söylüyorum, çok sıkıntılı bir boss. Ölüyor mu? Ölüyor, zırhı kırılıyor. Ama dediğim gibi çok zor parça atıyor. Yani bir şey düşmedi. Yani iki tur kestim, hiçbir şey yok. İnanıyorum ki ben bir en az on beş tur keseceğim ki belki bir tane ipekten düşüreceğim buraya. Kesin bir on beş tur var. İpekten ancak bir tane belki düşer. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Umarım uzun zamandır atmadığım videoya bir telafi olmuştur bu video. Kanala abone olup ben, e, oyun içerisinden yardım, soru, öneri ve görüşlerinizi yorumlara da yazabilirsiniz. Oyun içerisinden de bana ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi oyundayız. Aktif olarak oynuyoruz oyunu. Herhangi bir sorununuz olur, konuşmak istediğiniz bir şey olur, TeamSpeak'imize de gelebilirsiniz. TeamSpeak adresimizi istiyorsanız e, bana özelden yazarsanız direkt size verebilirim. Buradan vermeyeceğim çünkü geçen böyle bir hata yaptık. Abuk subuk insanlar geldi TeamSpeak'imize. Kimseye rahatsız etmeye kimsenin hakkı yok diyerek tanıdığımız insanları genelde TeamSpeak e, yerimize alıyoruz. Oyun içerisinden yazarsanız sizi de TeamSpeak'imize davet ederiz. Orada detaylı bir şekilde konuşabiliriz istiyorsanız oyun hakkında. Her türlü de yardımcı oluruz her konuda. Buraya kadar arkadaşlar, tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tuna'yla kalın.